Abi yayın ayarla amına koyayım ya.
Ayarladım ben, Allah Allah. Aa, açıldı yayın. Yana yana güzel gözlerinden.
Yapacaklar hazır görün. Oğlum Ali acele etme amına koyayım, tamam, daha gece bir ikiye kadar yolumuz var.
Nereye yolun var ya?
Ya bir ikiye kadar.
Yolumuz var abi.
Senin
Amına koyayım sa- sabah kendisi işe gidecek sanki.
ya o da gidiyor ama o da onda gidecek değil mi?
Gidiyorum.
dokuzda mı gidiyorsun?
Yok, sabah yengeni işe bırakıyorum ya, sekizde uyanıyorum.
Ben de sabah altı kırkta gidiyorum kanka.
Tamam neyse artık oynayın hadi.
Gel düze.
Ha bu iki on beş oğlum.
Senin ben çarını sikeyim. O kadar nakit atıyorsun. Şu çara bir tane K P'ye bir tane şey alamıyorsun. Şarjör.
Var ya oğlum bütün şarjörler.
Amına koyacağım. Bok var. Benim bütün slotlarımda var amına koyayım.
Hangisi bu? Gerizekalıysan benim suçum ne ama?
Senin gerizekalılığın işte.
Hangisinde yok?
Birinci slotunda yok amına koyayım.
Ana ana silahta yoktur bence.
Oğlum şöyle var ya on milyon K P'nin cimriliğini yapmayın amına.
Ben yaparım kral. on milyona kaç günlük uzas alınıyor biliyor musun sen?
Uzası da yoktu. Uzası da ben aldım amına koyayım.
Bir günlük uzas amına.
Beyler öne gelin. Mal mal hareketler yapmayın. Gelin şuraya.
Girin içeri. Adamların bahçeye gir.
Bana bak, bana bak.